Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Yaşar Emre Yalçın. Bugünkü aracımız bir altı Megane iki. Arızamız yağlı kasnak arızası, vantus arızası diye de geçebiliyor. Sıkıntımız kaydırıcı mil, eksantrik mil arızası veriyor aracımız. Ee, tesisatını kontrol ettik. Kaydırıcı mil sensörünü değiştirdik. Kontrol ettik. Ee, yine arızamız düzelmedi. Kaydırıcı kayar kasnak arızası veriyor. Ee, şu sensörümüz şurada. Şu sensörümüzü değiştirdik. Tesisatımızı tekrardan dediğim gibi kontrol ettik. Ee, arızamız çözülmedi. Arızamız e, şuradaki vantus dediği, yağlı kasnak dediği ar-, arıza burada. Ee, değiştirdiğimiz kasnak da bu arkadaşlar. İçini açtık. Size arızasını göstereceğim. Şurada yağlı kasnağın e, kömürleri bitmiş. Burada bıçakları bitmiş. Bu bıçaklardan da e, yağ basıncının ayarı yapamadığı için arabada düzensizlik vardı. Bu arızayı yaptığı zaman arabalarda nasıl bir düzen, bu arabada nasıl bir düzensizlik olur? Rolanti düzensizliği, çekiş düzensizliği, e, rolantide ya da gazı verdiğiniz bıraktığınız zaman alver yapma, rolantide yüksek yüksek devirde kalma gibi sorunlar, geç alma gibi sorunlar yapabiliyor. E, bu, bu arabalarda bu arızalar genellikle çok oluyor arkadaşlar. E, bunu tabi her arıza bu yağlı kasnaktan olacak diye bir kayda yok. İlk önce sensör testi, tesisat testi, beyin testi yaptıktan sonra hani bu arızaya yöneleceksiniz. Bunun da yan sanayisini, bu parçanın da yan sanayisini takmayın. Orijinal olacak. Biraz maliyetli ama yaklaşık şu anki fiyatı yedi yüz sekiz yüz lira civarında. Dediğim gibi buradaki eksantrik e, kayışını falan boşandırıyorsunuz. Arabayı senteye al-, alıyorsunuz. Sente aparatımızı buradan takıyoruz. Şa-, Grank'tan kilitliyoruz. Gördüğünüz gibi. Ee, u-, yapan ustamız, mekanikçi ustamız Yıldız Ota Erdi Yıldız. Ben oto elektrik elektronikçi olduğum için, e, arkadaşıma yönlendirdim. Kendisine izah ettik, arızamızı çözdük Allah'ın izniyle. Bu şekilde arkadaşlar. Videomu yararlı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.